Her bir katı ayrı bir lezzet şöleni sunan, altın rengi çıtır çıtır ketelerin sırrını bugün Lezzet Pusulası'nda keşfedin. Bu tarifin tüm detayları, lezzetine lezzet katan püf noktaları ve besin değeri uyarıları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızda katları tel tel ayrılan, pul pul dökülen şahane bir ev ketesi hazırlıyoruz. Öncelikle hamurumuzu hazırlamak için ılık süt, instant maya ve şekeri uygun bir kapta birleştirerek mayanın uyanmasını sağlıyoruz. Şeker, mayanın besin kaynağı olup hamurunuzun güzelce kabarmasına yardımcı olur. Ardından sıvı yağımızı ve hamura esneklik katacak yumurta akımızı ekliyoruz. Yumurta sarısını ise ketelerimizin üzerine sürmek için bir kenara ayırıyoruz. Şimdi unumuzu ve tuzu azar azar ekleyerek ele yapışmayan orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuruyoruz. Unun kalitesi burada önemli, bu yüzden kontrollü eklemekte fayda var. Güzelce yoğrulmuş hamurumuzu, gluten gelişimini tamamlaması ve lezzetlenmesi için yaklaşık 1 saat kadar dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuz mayalanırken ketemizin iç harcını hazırlayalım. Bir tavada tereyağını eritip sıvı yağ ekliyoruz. Sonra unumuzu ilave ederek kısık ateşte sürekli karıştırarak rengi dönene kadar kavuruyoruz. Bu kavurma işlemi una hafif kavrulmuş, derin bir lezzet katacak. Bildiğimiz o Maillard reaksiyonu sayesinde aroması zenginleşecek. Damak zevkinize göre tuz ekleyebilir, dilerseniz içerisine ceviz de ilave ederek hem lezzetini hem de sağlıklı yağ oranını artırabilirsiniz. İç harcımızı ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurumuzun havasını alıp silindir şekline getirdikten sonra 12 eşit bezeye bölüyoruz. Bezelerimizi de 10 dakika kadar dinlendirerek daha kolay açılmalarını sağlıyoruz. Bu esnada kat aralarına süreceğimiz yağ karışımını hazırlıyoruz. Eritilmiş tereyağı ve sıvı yağı karıştırıp soğutuyoruz. Soğuk yağ, ketelerinizin daha tel tel ayrılmasını sağlar. Dinlenen her iki bezeyi de incecik açtıktan sonra, ilk yufkamızın üzerine yağ karışımını sürüyor, ikinci yufkayı üzerine kapatıp tekrar yağ sürüyoruz. Bu işlem ketelerin o meşhur katmanlı yapısını oluşturacak. Hamurumuzu önce ikiye sonra dörde katlayıp, her katlama arasında mutlaka yağ sürüyoruz. Ortasına hazırladığımız iç harcı koyup zarf şeklinde kapatarak kenarlarını iyice bastırıyoruz ki pişerken açılmasın. Hazırladığımız keteleri yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz ve son bir kez 10 dakika kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Son olarak ayırdığımız yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ekleyip karıştırıyor ve ketelerimizin üzerine sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu kadar lezzetli bir tarifin tadını çıkarırken, porsiyon kontrolünün ve bazı sağlık durumlarının önemini göz ardı etmemek gerekir. Yüksek yağ ve rafine un içeriği nedeniyle özellikle kalp rahatsızlığı, yüksek kolesterol veya şeker hastalığı olan bireylerin bu tarifi daha az sıklıkta ve ölçülü tüketmelerini öneririm.
Tarifte kullanılan tereyağı ve sıvı yağ miktarını azaltmak veya tam buğday unu gibi daha lifli alternatifler denemek, besin değerini artırabilir. Alerjisi olanlar için, süt ürünleri, yumurta veya opsiyonel olarak kullanılan ceviz gibi alerjen maddelere karşı dikkatli olunmalıdır. Tuz tüketimi konusunda hassas olanlar, tarifteki tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamalıdır. Bu lezzeti sofralarınıza taşıdığınızda, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha sağlıklı lezzetler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta bilimin ve lezzetin birleştiği, daha nice tariflerde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın ve lezzetle kalın.